Yemek gelmez. Diğer tabaklarda yerleştir bari kızım. Heh. Herkesin tabağını koy. Heh. Benim tabağımı da koy. Annenin. Ablanın tabağını da koy. Aferin kızım. Şimdi şey kaşıkları da koy. Herkese kaşık ver. Bana, anneye. Ondan mı koyacaksın? Hayır. Olur olur. Kaşıkları koy kızım. Kaşıkları koy. Topluyor mu? Yemesin mi kimse? Eylem. Eylem. Şu kaşıkları da koy kızım tek tek. Kaşık, ha? Kaşıkları. Tam mı yapalım? Neyse tamam hadi. Tamam. Yemek geliyor. Tamam. Şimdi yemek, yemek de bakayım bir de. Yemek, yemek diye burada yemek gelsin. Kız yok mu? Hadi bir yemek yemek de anne getirsin. Hadi kızım. Yemek, yemek de. Söyle söyle. Yemek, yemek de. Tamam.